Şimdi rakibim E üç oynadı. Alıyorum. Ve ne yaptım? Merkez piyonunu, E piyonunu C piyonumla değiştim. Şu an merkezde benim E ve D'de iki piyonum var. Onun merkezde bir piyonu var. Bizim için faydalı bir değişim oldu. Şu anda bence siyah biraz üstün. E üç hamlesi yanlıştı. Rok atması gerekiyordu. Size küçük bir öneri. Piyonlarla hamle yaparken biraz dikkatli olun. Daha taşları gelişmemişti mesela. Atı geliş, gelişebilirdi. Başka taşları gelişebilirdi. Onun yerine piyonla hamle yapıp kendini zor duruma soktu. Yani piyonla biraz oynarken çok gereksiz gereksiz oynamamaya çalışın. İhtiyacınız olduğu zaman oynayın. Bakın şurada rakibim düşünüyor diye söylüyorum. Burada rok atabilirken, taşlarını devam ederken gereksiz bir piyon hamlesi yap. Bir faydası yok. Değiştik ve şimdi yine bir hata daha yapıyor. Amacımız taşları gelişmek değil mi? Atını gelişirken filini kapattı. Ben de mesela bakın atımı gelişiyorum ama filimi kapatmıyorum. Yani bir taşı gelişirken diğerini kapattığınızda zaten manası kalmıyor işin.